Her zaman istihdam sağlamak amacıyla ekonomiye değer katmayı vizyon edinen, Ar-Ge çalışmalarıyla sektöre yön veren ve ülke ekonomisine büyük katkıda bulunan Ege Panel Endüstri adına Yönetim Kurulu Başkanı Suphi Toros'u Yılın Panel Üretim Markası ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz.
İşte sonucu. Harikasın. Ben mi veriyorum?
Ben de verebilirim.
Ben çok heyecanlandım.
<laughs> Buyurunuz efendim. Tebrikler. Fotoğraf için biraz şöyle isterseniz öne doğru gelelim, sonra da fotoğraf.
Şimdi başta konuştuğunuzu söylediniz. Konuşmalarınızı kısa tutun.
Aa, onu sesli mi söyledim?
<laughs> Öyle mi?
İçimden geçiriyorum sandım onu ben ya.
Bizim tek umudumuz, tek hedefimiz üretmek ve ihracat yapmak. Şu anda 37 ülkeye ihracat yapıyoruz. İnşallah hedefimiz daha da ileri, en az yıl sonuna kadar 50 ülkeye ihracat yapmak. Biz şirketlerimizin bir tanesi bugün onun adına herhalde davet edilmişiz. Burada olmak onur verici, gurur verici. Hanımefendinin elinden de bu ödülü almak ayrı bir güzel. Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum hep.
İşte bu. Güzel bir insan.
Harika.
Alkışlıyoruz efendim.
Bir fotoğraf çekeceğiz efendim buradan.
Efendim aynı zamanda gecemiz boyunca bu noktadan değerli ödül alan kıymetli dostlarımızın fotoğrafları çekilecek. Lütfen güvenlik uyarmadan burada sizi alalım. Teşekkürler, sağ olun efendim. Buyursunlar.
Evet, mikrofonu şu an. Yetmez. <laughs> Ama evet.